Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Pomni!
Ay tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Miyav. Miyav ne oldu? Miyav miyav miyav.
Pomni önümü göremiyorum.
Ay sen ne yaptın?
Gözü kapalı pet takası yapmıyor muyuz?
Ben yeni gelen şeyleri gösterecektim. Ama madem...
Gözü kapalı pet takası yapacağız dedin.
Tamam o zaman yapalım.
Gözü kapalı pet takası yapacağız demiştin.
Tamam yapalım. Atla.
Neredesin? Heh. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Ve seçiyoruz. Seçtim.
Ben seçtim mi?
Seçmedin.
Bakalım.
Seçtin ya.
<laughs> Vermek zorundasın.
Ya. Ya.
Hemen deniyoruz. <laughs> Sen de çıkar petini.
Üç tane
<laughs> Evet böyle arkadaşlar. <laughs> Bakın gel buraya.
Ben gelmeyeceğim.
Tamam tamam hadi gel yapalım.
Hı. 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 Seçtim mi?
Oh.
<laughs> Vallahi bak.
Ya. Olsun ayıcıklar.
Ayıcıklar.
Yok bir şey yok.
Yup.
Bir şey diyeceğim. Hızlı koşanın oldu.
Yo, hızlı koşmak.
Bir şey diyeceğim. Aa, eteğim gözüküyor.
Le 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 le.
<laughs> Onun kanatları iyi, ben de senin petini çıkartırım.
Buna
Huysuzcu.
Ben bununla
Ben de bununla çekineceğim.
ve art mi? Neredesin lan?
Ben çekindim.
Lan bir saniye. Çekilemedim. La, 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 la.
Evet, huysuzcuğumla ben. Yeni petim.
Herkes benim artık Şimşek Pegasus'um olduğunu anlayacak.
Evet.
Bir saniye.
Ama aslında o benim.
Ya.
Olsun, bende tür 004 var. Bir kayıcı var. Nora var.
Tamam, hadi geçelim.
Tiki var. Tamam. Bu sefer uzun sürecek ama.
Tamam.
Gerçekten gözüm kapa.
Tamam.
Böyle. Bak böyle.
Kapalı.
Bakayım ben.
Bakmıyorum.
Hayır öyle değil, böyle. Sık gözünü. Böyle. Tamam.
Bastın mı? Bir baksana sadece bana.
Aha, basmamışsın.
Ben bastım. Heh.
Tamam. Verdin mi?
He?
Sen bekle, ben vermişim, sana bakıyorum. Bakma. Aa, ben ne var Wolf Pekosu aldım? Wolf kaplanı. Ben aa, o farklı sandıktan sonra açığa çıkar.
Şeyden aldım ya, YouTube'dan.
Happy. Arkadaşlar ben hesap değiştirdiğimden dolayı şey oldum.
Arkadaşlar şunun tatlışlığına bakın. Ay benim böyle bir şeyim olmuştu. Ben adını Şimşek koymuştum. Çok tatlı. Üzülmesene benim gibi. Ben koskoca sana adminin petini verdim. Hala üzülüyor. Kapattın mı?
Kapattım.
Bakayım. Verdi mi?
<gasps> Verdi. Arkadaşlar ben dolandırılıyorum. Petimi ver.
Evet.
Petimi ver. Mantar kafa. <laughs>
<laughs> Sensin mantar kafa. Arkadaşlar şu pete bakın.
Aslında vermesen de olur ya.
Tamam vermiyorum.
Hayır hayır. Oha, şimşek bir kılısa bakıyorum, hareket etmedi. La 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 la.
Şu ağzına girdi.
La la. Ha?
Ağzına giriyor.
Hmm.
Ben bu sefer aşağılardan vereceğim, sen de.
Tamam.
Sen de kadar <laughs> aşağı inebilirsin.
Seçmişim.
Ben?
Ben karlıyım.
Oh be.
Azıcık aşağılara in. Gerçekten.
Zaten aşağılara iniyorum.
Of, çıkarmaya boş ver ya. Hadi. <laughs> Ben sana yok.
Ben bu sefer en aşağıya ineceğim. Zaten bana. Aa. Geçiyoruz.
<laughs> Yola. Arkadaşlar azıcık kısa olacak bu. Mecbur.
Bekle dur.
Biraz
Nope.
koydun mu?
Dur koyuyorum.
Koymuşum ben. Hadi.
Kararımı.
Bakıyor musun?
Aa.
Böyle tutacağım. Azıcık aşağı in. Yapamıyorsun. Ta yukarı çıktı. Azıcık yukarı. Tamam.
Kar topunu geri kazandım. Yuhuu.
Ay yaşasın kartopu.
Ay, iki tane kartopun oldu.
Ha?
İki tane kartopun oldu.
Yo bir tane. Bakayım bir. Bir tane bak.
Diğerini ne yaptın?
Benim başka yoktu ki.
Bir tane vardı, hatırladın mı?
O sendeydi. Ben onu büyüttüm işte.
Hadi.
Ben yukarılardan seçeceğim.
Ya ama petlerimizin yerlerini biliyoruz. Ben senden seçeyim, sen benden seç.
Olur.
Hadi.
Evet. Bu birazcık benim için zor oldu.
Şimdi arkadaşlar ben bilmiyorum şunların petini. Seçmişim. Evet. Ya. Neyse. Tablet veriyorum.
Aa! İmdat!
Şaka yap. Lala.
Ah.
Benim yürüyüş. Bana yolla be.
Ah. Ay hiç alışık değilim. Seçtin mi?
Seçiyor.
İstemiyorum ben.
Ay, kabul et.
Reddediyorum. Hayır.
Kabul et.
Hayır. Reddediyorum.
Kabul etmek zorundasın.
<laughs>
Hile. Ver.
Hayır.
Ver. Ay ben.
Vermem. Plagımı asla vermem, o benim artık. Can çocuğum.
Ver.
Üstlerden seçeceğim ben.
Tamam. Seçtim ben.
Ben seçmiş miyim?
Hayır.
Arkalardan mı seçeceğim?
Oo.
Okey.
Aa, <laughs> o benim oldu.
Evet.
Bir anda
Hermes. Hermes'le Tikani de aradı.
biz zor bir karar yaptık.
Ben mi kârdayım?
<laughs>
Kim?
Ben karardayım. Bu tablet benim mi? <laughs> Bitirelim artık. Yeter.
Tamam, son tur.
Evet. Seçtim. Seçtim.
Seçtin mi?
Hayır. Evet. <gasps>
Birazcık sevin ve sevin. Ama bir şey diyeceğim.
Hesabım benim.
Şimdi ben bu tablette eğer o hesap senin olursa benim değerli petlerim zaten Tiki ve Plak. Ben de görüşürüz.
Ya. Aa, bende ne var?
O petleri alacağım çünkü hesabımın şifresiyle şeyi biliyorum zaten. Bu hesabı açtım. Benim öyle bir hainliğim yok.
PKX'de istiyorum.
Aa!
<laughs> Gel buraya o zaman. Buraya gel.
Tamam o zaman görüşürüz. Ver lan tabletini.
<laughs> Hadi. Yolla.
Gel buraya.
Öf hadi.
Bitsin artık.
Hadi bitirelim.
Son bir şey göstereyim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben bunun yanından gidiyorum. Kış lan! Kış lan git. Git. Git bak popona tekme geliyor ha.
Allah!
Git.
Ekber.
Popona tekme geliyor bak.
Tamam tamam, gidiyorum. Gidiyorum.
Evet arkadaşlar hiçbir şey yaşanmadı. Sizi çok seviyorum. Kesinlikle şiddete şey değilim.
<laughs>
Evet görüşürüz.
Ya gidemedim ben. Ne yapıyorsun?
Görüşürüz.
Şu.
Görüşürüz.